Angels live to fly.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız arkadaşımla. Öncelikle bu benim Supercell I D'm. Benimle arkadaş olabilirsiniz. Sizi davet, sizin tüm isteklerinizi kabul edeceğim. Bizim kulübe de gelebilirsiniz. Benimle arkadaş olup. Çünkü iki kişiyiz. Bize çevrim içi sürekli olan birileri lazım. Arkadaşlar ilk kendi hesabımı göstereyim arkadaşlar. Bu benim hesabım. on bin kupa, otuz sekiz karakterim var. Tab diğer hesabımda da on dört bin kupayım. Bu da arkadaşlar arkadaşımın hesabı. Onun da arkadaşlar altmış yedi karakteri var gördüğünüz gibi. Evet, bu maçı kazanınca da iki melek star hediyesi alacağım. Maça başlayacağız şimdi. Karakterlerimizi seçelim. Ama abone olup like atmayı da sakın unutmayın. Sesim kısık. Az sesim kısık, yine video çekiyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi size arkadaşımın I D'sini göstereceğim. Eğer arkadaşımla da arkadaş olabilirsiniz. Sizin tüm isteklerinizi kabul edecek. Aynı kulüpteyiz. Bizim sizi kulübümüze bekleriz. Evet, şimdi başlayacağız. Şimdi ben ne seçsem? Arkadaşlar ben Colt alacağım. Şimdi arkadaşımı bekliyorum. Tamam, başlayacağız şimdi maça.
Brawn and beauty.
Evet arkadaşlar, maçımıza başladık. Yük arıyorum. mister P.
Arkadaşlar her zaman konuşamayabiliyoruz. Yani maça odaklanıyoruz. Yani ses gittiğinde telefonun sesi gitti diye düşünmeyin.
Should have read the terms and conditions.
Griff de bizi bayağı zorluyor. Şuradan ona delik açacağım. Aa kaçtı. Olamaz olamaz. Öldüm. Hadi sana güveniyorum.
Another day, another dollar. Time for trouble.
Kaç kaç kaç. Abo. İşimiz felaket. Aa, üçüncü olduk arkadaşlar. Kazanamadık. Üç kupa kazandım.
Brawn and beauty.
Graceful entrance.
Evet arkadaşlar. Başlayacağız şimdi maça. Evet arkadaşlar, maçımıza başlayacağız. Aa, bu, bu botlar geldi. Bu botlar sıkıcı olabiliyor. Ben bu botlarla oynamayı arkadaşlar sevmiyorum. Siz seviyor musunuz, sevmiyor musunuz? Yorumlara yazın. Hep bunlar bu, bu bot olduğu için kendi kendini öldürüyor.
Kazandık. Evet arkadaşlar, Melek Stratejisi. Aa, çok kolay açıldı. yüz altın. Hocam çok kolay açılıyorlar. Yine yüz altın. Bugün şanssız oldum.
One day I know I learn to spread my wings and I rise into the sky.
Evet arkadaşlar. Bu video bittiği için bir tane sır hediyesi açacağım. Süper Ender. Süper Ender çıktı. Evet arkadaşlar, bu bugünkü sır hediyemizde Süper Ender çıktı. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmuyorsunuz. Diğer günlerde Brawl Stars videoları gelecek. Görüşürüz, hoşça kalın. Bye.